Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Başlıktan gördüğünüz üzere gördüğünüz gibi biz bunu Toca Life'ını yapmıştık ve şimdi Minecraft'ını yaptık. Ve şimdi bunu açacağım. Selam. <laughs> Neyse. Şimdi makasım hazır. Yapıştıracağım ve buradan keseceğim. Neden makas yaptım burayı? Çünkü makasla kesiliyor <laughs> arkadaşlar, siz de biliyorsunuz. İlk başta neler yaptım? Böyle kes, kesme şeyler yaptım. Sonra oynaya, oyna yazdım buraya. Steve yazdım ve sonra Steve yaptım ve altta da çimen yaptım. Bu benim aklıma geldi. Diğerinin kalanı hepsi ablam geldi. Ben sırf çimeni yani şey yaptım. Evet, şimdi böyle keseceğiz. Hemen kesiyorum. Şu anda çok heyecanlıyım. Arkadaşlar daha yeni yani yaptık ya, yani yapıştırıcılı, o yüzden biraz zor kesiliyor. Ay canım Steve'im benim. Evet, kestik. Şimdi açılacak mı bilmiyorum. Açılmazsa tekrar keseceğiz arkadaşlar. Evet, tekrar <laughs> keseceğiz. Biraz şöyle keselim. Evet. Hı. Tamam. Yırtıldı ama yırtılması önemli değil çünkü yani açılım bu. Evet, hepsini çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi böyle dört tane şeyler hazırladım. Hazırladım. Size de bunları şimdi göstereceğim arkadaşlar. Bakalım içinde başka bir şey var mıymış? Yokmuş. Evet arkadaşlar. Şunları yana koyalım. Evet, ilk başta bakalım Steve nerede? Evet, gördüğünüz gibi Steve burada. Ve şimdi keselim. Bakalım Steve miymiş? Evet. Biraz şöyle keseceğim. Çünkü Steve belki de buradadır yani. Bilmem. Evet, değil. Şimdi nasıl sileceğim ben yap yapacağım bunu ya? Bunlardan da keselim. Öf aa. İnşallah Steve kesilmemiştir. Yes be, Steve kesilmemiş. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir küçük bir Steve yaptım. Güzel. İnşallah çıkar. Arkadaşlar yavaş yavaş çıkaracağım.
İnşallah çıkar yarın.
Kesilirse Allah rahmet eylesin.
Bence çıkaracağım. Çok yavaş yapıyorum şu an. Evet. Neyse. Arkadaşlar çok şey oldum. Gördüğünüz gibi böyle bir Steve. Hemen Steve'imizi buraya koyuyoruz. Ve şimdi ayakkabılarda ayakkabılarda hemen şunların üçünü bir alalım. Şöyle ayakkabı nerede bir arayalım. Evet, ayakkabımız da burada.
Bu değil.
Gördüğünüz gibi. Hatta kesmemize bile gerek yok. Zaten buradan çıkmış. Evet, pembe ayakkabılar da yaptım. Şimdi ay, bu da mı? Hayır. Aa, çıktı hemen. Neyse. Evet, gördüğünüz gibi ayakkabılar da böyle. Ben bunu bir ters yapayım. Yoksa yani ayakkabıyı bulamayız. Evet, şunları da yapayım. Şimdi evet, bunu da buraya koyayım. Gördüğünüz gibi alt ve üst, ka- üst kaldı. Bence alttan başlayalım, sonra üstü yapalım. Evet, gördüğünüz gibi alt burada. İnşallah. Arkadaşlar pek şeyden kesmeyeceğim çünkü çok korkuyorum onları yani kesmeyi. Çünkü çok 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 uğraştım. Siz de abone olursunuz inşallah. Evet, iyi ki kesmemişim. Bak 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 kesilecekti. Maşallah hepsi şey olmuş. Evet, altımız da hazır. Biraz büyük geldi ama <laughs> olsun.
Tulum gibi oldu.
Evet, tulum gibi oldu. Evet, altı da atalım. Böyle. Hepsi burada arkadaşlar. Ve şimdi burada şeyimiz, üstümüz.
Ay pardon ya, çok pardon.
<laughs> Neyse, evet burada da üstümüz var. Şöyle keselim. İnşallah üst kesilmez.
Bu sonuncu mu?
Yo, evet.
<laughs> Yok.
Yo dedikten sonra evet demem çok güzel. Şöyle acaba yaptım. Olur mu? Arkadaşlar siz de küçük makasla yapın, elleriniz kesilmesin. Veya daha küçükleri varsa annenizden ve babanızdan yardım alın. Tabii ben küçük makasla yaptığım için yardım almıyorum. Yani
O da mı yapışmış?
öyle kolay oluyor. Evet. Gir. Ay.
Tamam pardon arkadaşlar, biz donduruyoruz.
Evet arkadaşlar, bu dağınıklığa <laughs> bakmayın. Ben hemen bunu çıkarayım.
Az önce dedem geldi, bir saat takıldı.
Ama olsun benim canım dedem. Canı sağ olsun.
Evet, arkasında yaptığımız Steve. <laughs> Gördüğünüz gibi çok güzel siyah bir tişört.
<laughs>
Tişört. <laughs> Tişört. Tişört, evet.
Şu.
Çiş. Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi bunları giydireceğim.
Kızım. Yüzün gözükmesin bari bu videoda. Bozma bütün her şeyi.
Tamam. Tamam, şimdi
Şu A S M R döküyor işi ya.
neyse, ses.
Arkadaşlar ben donduruyorum.
Evet. Şimdi yapıştırıcımızı alıp şu ayakkabıları hemen giydireceğiz.
Ne oldu?
Dondur.
Arkadaşlar devam ediyoruz.
<laughs> Neyse. Hemen şöyle.
Ne gülüyorsun kızım?
Senin parmağını gibi. Neyse. Şöyle bir şekilde
Diğerini de koy artık.
elimde sanki koyabilirim. Neyse. Şimdi böyle yapıştırıcıyı şöyle yapıyorum.
Abarttın ama.
Heh. Arkadaşlar yapıştırıcıyı düzgün kullandım. Ben düzgün kullanamıyorum.
Ay çok bulanık görünüyor ya.
Evet, oldu. Gördüğünüz gibi çok tatlı Steve oldu. Ve şimdi ben böyle bir şey yaptım. Şöyle göstereyim. Böyle de olabilir. Böyle de olabilir.
Hadi Gönül, çok konuşuyorsun.
Hem ben böyle yapacağım.
Yüzünü pat diye şimdi göstereceğim kızım.
Bana ne? Şöyle. Ama yuh ya. Ya. Bence biraz ben bunu keseyim. Biraz ben bunu keseyim.
Aa kısa oldu makası.
Şurada bir şekilde bu kadar keselim. Çok mu kısa oldu? Yok, kısa. Boş ver.
Devam edelim biz.
Çünkü annemden de bir sorun çıkmaz.
Ay kız kesemedi.
E, yapıştırıcılığı kızım nasıl keseyim?
Yeşil pantolu seviyor musun sen?
Böyle.
Bakayım.
Orada.
Tamam.
Hani aldığı ya böyle beyaz böyle baba.
Hı hı.
He, tamam tamam tamam.
Tamam. Evet. Şimdi arkadaşlar bu arada kordona gitme videomuzu da izlemeyi unutmayın.
Hadi hadi hadi.
Bu arada ben CapCut'tan yapacağım o videoları. Yani siz de bir like atın o videomuza. Videomuza derken yani
Ay konuşmaz.
hmm.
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 Hadi sadece üst kaldı.
Papa. Evet. Böyle.
Ay bırak artık.
Çok
<laughs>
tatlı oldu.
Hadi üst üst üst.
Üst biraz büyük gelecek galiba. Boş verin ya. Tatlı olsun en azından. Tamam. Şimdi çıkart. <laughs>
<laughs> Pardon, nasıl bir cinnet geçirdi kızım.
Gönül sen elbiseni giymek ister misin?
Hangi olsun? Tamam.
Yüzün göründü.
Bana ne?
Sana niye?
Ben <laughs> sana sana dedim ben.
Pardon arkadaşlar, elim çok acıyordu.
Heh, geri aldım. Tamam.
Evet, videoyu bitir artık.
Bir dakika biraz keselim burasını. Çok uzun oldu. <laughs> İyi ki makası getirmişim ha. Evet böyle.
Kızım normal
Şey evet. Böyle Steve'imiz oldu. Bence çok güzel oldu.
Hadi tamam.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Öpüyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bay bay. Öptük.